Kriptrade'den herkese selamlar. Bugün 7 Haziran Cuma. Bitcoin dün yukarı yönlü bir atak denemesi yaptıktan sonra 72 bin doları test etti ve bu seviyenin ardından gelen düzeltmeyle 70 bin dolarda destek buldu. Bu destekle birlikte tekrar yukarı yönlü hareket etmeye başladı. 70 bin dolar seviyesinde tutunma ve bu seviyede yapılan günlük kapanış Bitcoin'in bu bölgede güçlü bir temel oluşturduğunu ve yukarı yönlü potansiyelini sürdüğünü gösteriyor. Günün öne çıkan haberi balina faaliyetleriyle ilgili. Son toparlanma ile birlikte kripto piyasasında bazı altcoin'ler balinaların ilgisini çekerek alım fırsatına dönüştü. Shiba Inu ve Jasmy Coin gibi altcoin'ler balinaların fiyatlar yükselmeden önce biriktirmeye başladığı öne çıkan varlıklar oldu. On-chain veriler bu altcoin'lerde önemli balina faaliyetlerinin yaşandığını gösteriyor. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler INJ, KOS ve ONT oldu. Araştırma ekibimizin yaptığı analizlere göre bugün gözümüzün üzerinde olacağı coinler ise AVAX, CZ ve DOGE. Uzmanlarımız ile iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.